Merhaba değerli kullanıcılarımız. iki bin yirmi dört enflasyon düzeltmesi yıl sonu çalışmaları Aralık ayı endeksinin açıklanması ile artık yapılabilir durumdadır. Bu videomuzda sizlere cirosu elli milyon altı ve üstü olan firmalarınızda ayrı ayrı olmak üzere yıl sonu enflasyon düzeltme işlemlerinin parametreleri nasıl ayarlanır bundan bahsedeceğiz. Öncelikle cirosu elli milyon altı olup geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapmayan firmalarınız için yapılacak olan ayarlamalardan bahsedelim. Ayarlamalarımıza demirbaş modülü ile başlayacağız. Demirbaş sekmesi altında demirbaş işlemlerine giriş yapıyoruz. Herhangi bir demirbaşın üzerine sağ tıklayıp enflasyon düzeltmesi seçimi formunu açıyoruz. Burada yapacağınız ayarlamalar şu şekilde olacaktır. Cirosu elli milyon altı olan firmalarınızda iki bin yirmi dört yılı birinci, ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapılmadığı için ay bazında ayarlamaları hayır olarak işaretlemelisiniz. Sadece Ekim, Kasım, Aralık aylarını yıl sonunda enflasyon düzeltmesi yapılacağı için evet olarak işaretlemeniz gerekmektedir. Bu parametreleri görseldeki gibi ayarlayıp formu kapatabiliriz. Şimdi enflasyon düzeltmesi uygulamasında hangi ayarlamaları yapmamız gerekiyor ona bakabiliriz. Enflasyon düzeltmesi çalışma tablomuzu açıyoruz. Karşımıza dönem seçim ekranı geldi. Buradan geçici vergi dönemleri için enflasyon düzeltme parametreleri butonuna tıklıyoruz. Karşımıza geçici vergi dönemleri için enflasyon düzeltmesi seçimlerini yapabileceğimiz form açıldı. Açılan formda elli milyon cironun altında olan firmanız için geçici vergi dönemlerinin birinci, ikinci ve üçüncü dönemlerinin hayır olarak işaretlenmesi, sadece dördüncü dönemin evet olarak işaretlenmesi gerekmektedir. Bu parametreleri de görseldeki gibi ayarlayıp sonrasında çalışma tablonuza girerek işlemlerinize başlayabilirsiniz. Buradaki ayarlamaların doğru yapılmaması durumunda enflasyon düzeltmesinde düzeltme ve taşıma tarihi bir önceki geçici vergi döneminden gelecektir. Bu nedenle bu ayarlamaları dikkatli yapmalısınız. Şimdi cirosu elli milyon üstü olup geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapan firmalarınız için yapılacak olan ayarlamalardan bahsedelim. Ayarlarımıza demirbaş modülü ile başlayacağız. Demirbaş sekmesi altında demirbaş işlemlerine giriş yapıyoruz. Herhangi bir demirbaşın üzerine sağ tıklayıp enflasyon düzeltmesi seçimi formunu açıyoruz. Burada yapacağımız ayarlamalar şu şekilde olacaktır. Cirosu elli milyon üstü olan firmalarımızda iki bin yirmi dört yılı birinci geçici vergi döneminde enflasyon düzeltmesi yapılmadığı için Ocak, Şubat ve Mart ayları hayır olarak, sonraki aylar evet olarak işaretlememizi gerçekleştiriyoruz. Parametreleri ayarlayıp formu kapatabiliriz. Şimdi enflasyon düzeltmesi uygulamasında hangi ayarlamaları yapmamız gerekiyor ona bakalım. Enflasyon düzeltmesi çalışma tablomuzu açıyoruz. Dönem seçimi ekranında yer alan geçici vergi dönemleri için enflasyon düzeltme parametreleri butonuna tıklıyoruz. Açılan formda geçici vergi dönemleri için enflasyon düzeltmesi seçimlerimizi gerçekleştireceğiz. Formda elli milyon cironun üstünde olan firmanız için geçici vergi dönemlerinin birinci döneminde enflasyon düzeltmesi yapılmadığı için hayır olarak ikinci, üçüncü ve dördüncü dönemlerin evet olarak işaretlemelerini yapmamız gerekmektedir. Bu parametreleri de bu şekilde ayarlayıp formu kapatabiliriz. Sonrasında çalışma tablonuzu açabilir, enflasyon düzeltmesi uygulamasına geçebilirsiniz. Burada yapacağınız ayarlamalar dördüncü dönemde enflasyon düzeltmesi yaparken taşıma düzeltme katsayısının düzeltme tarihiyle beraber hesaplanmasıyla birlikte bir önceki geçici vergi döneminden gelmesini sağlayacaktır. Bu nedenle buradaki ayarlamalarımızı da dikkatli bir şekilde yapmalıyız. Burada yaptığımız seçimlerin neyi değiştirdiğini örnekle göstermemiz gerekirse çalışma tablomuza giriş yapalım.
Örnek olarak bir demirbaş hesaplamasında bulunalım. Geçici vergi dönemleri için enflasyon düzeltme parametrelerimize göz atacak olursak, ikinci, üçüncü ve dördüncü geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapılacak olarak işaretlemelerimizi gerçekleştirmiştik. Ama firmamızı elli milyon altı olarak değerlendirerek örnek yapalım. Bu şekilde işaretlemeleri yanlış yaparsak eğer, hesaplamalarda bulunurken devir veya giriş tarihini yılbaşı olarak veya bir önceki enflasyon düzeltmesi tarihi olarak yazamamaktayız. Görmüş olduğunuz gibi uyarıda tarih değeri en son yapılan enflasyon düzeltmesinin geçici vergi döneminin son tarihinden daha küçük olamayacağına dair bir uyarı vermekte. Bu nedenle geçici vergi dönemi için parametreleri doğru bir şekilde ayarlamamız gerekmekte. Şimdi enflasyon düzeltmesi çalışma tablosunda amortismana tabi iktisadi kıymetlerin çalışma tablosuna aktarımı ile ilgili olmak üzere aktarımdan önce yapılması gereken bir durumdan bahsedelim. Çalışma tablomuzda ATİK aktarımı butonuna tıklıyoruz. Karşımıza ATİK aktarımı formu geldi. Enflasyon düzeltmesi çalışma tablosuna demirbaş hesaplamalarımızı aktarmadan önce yukarıda bulunan başlangıç ve bitiş tarihine dikkat etmemiz gerekmektedir. Buradaki tarihleri geçici vergi dönemlerinde amortismanların ayrılıp ayrılmamasına bağlı olarak değiştirebilirsiniz. Yıllık bir çalışma yapılacak ise ve yıllık amortisman ayrılıyorsa başlangıç tarihimizi yılbaşına çekebiliriz ve hesaplamamızı yeniden F beş göster tuşuyla yapabiliriz. Geçici vergi dönemlerinde amortisman ayırıyor iseniz bu tarihi son geçici vergi dönem numarasını kapsayacak şekilde tarihleri yeniden değiştirebilirsiniz. Burada vereceğiniz tarihler hesaplamaları değiştirecektir. Bu nedenle ATİK aktarımlarından önce tarihleri doğru bir şekilde ayarladığımızdan emin olmamız gerekmektedir. Şimdi elli milyon ciro altında bulunup enflasyon düzeltmesi ters kaydı yapılan firmalarda mali tablolar nasıl hazırlanır bundan bahsedelim. elli milyon ciro altında geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesinin yapılmamasının ardından enflasyon düzeltmesi ters kaydı yapılan bir firma incelemekteyiz. Ve ekranda da enflasyon düzeltmesi ters kayıtlarımızı görmektesiniz. Firmaların enflasyon düzeltmesi sonucu kar veya zarar durumuna göre altı yüz kırk sekiz veya altı yüz elli sekiz hesapları kullanılmaktadır. Bu firmada altı yüz elli sekizli bir örneği incelemekteyiz. Gelir tablolarımızın sağlıklı bir şekilde hesaplatılabilmesi için altı yüz elli sekiz altı yüz doksan veya altı yüz kırk sekiz altı yüz doksan fişimizin mali tablo hesaplamalarının dışında bırakılması gerekmektedir. İlgili fişimizi tespit ettikten sonra üzerinde sağ tıklayarak fişimizi mali tablo hesaplarından çıkartıyoruz. Aynı şekilde enflasyon düzeltmesi ters kayıtlarımızın mali tabloların sağlıklı bir şekilde hesaplatılabilmesi için enflasyon düzeltme fişi olarak işaretlenmesi gerekmektedir. Bu fişlerin tespitinde ilgili fişin içerisinde altı yüz doksan sekiz hesabının hareketi bulunması gerekmektedir. Fişlerimizi tek tek tespit ettikten sonra üzerlerinde sağ tıklayarak enflasyon düzeltme fişi olarak işaretliyoruz. Enflasyon düzeltmesi ters kayıtlarımız içerisinde Nazım hesapları ile ilgili bir hareket daha bulunmakta. Ancak içerisinde altı yüz doksan sekiz hesabı hareketi olmadığı için bu fiş üzerinde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Siz de enflasyon düzeltmesi ters kayıtlarınızın mali tablo hesap durumlarını bu şekilde ayarlayarak mali tablolarınızı hesaplatabilirsiniz.
Bu videomuzda sizlere cirosu elli milyon altı ve üstü olan firmalarınızda ayrı ayrı olmak üzere yıl sonu enflasyon düzeltme işlemlerinin parametrelerinin nasıl ayarlanacağından bahsettik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Video sonumuza demirbaşlarda enflasyon düzeltmeleri ile alakalı olmak üzere farklı bir püf noktadan bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi dört yılında alınmış iki tane demirbaşımızı görmektesiniz. Birisi iki bin yirmi dört Kasım'da, birisi iki bin yirmi dört Aralık'ta. Enflasyon düzeltmesi çalışma tablosuna bu demirbaşları bildiğiniz üzere ATİK aktarımı ile aktarmaktayız. Bu listeye iki bin yirmi dört yılında alınan Kasım tarihli demirbaşın geldiğini, Aralık tarihli demirbaşın gelmediğini görmekteyiz. Aralık ayında alınmış demirbaşların düzeltme katsayısı bir olmaktadır ve ATİK aktarma listesinde katsayısı bir olan demirbaşlar listelenmemektedir. Bu da şu şekilde demirbaş altında yer alan amortisman ve enflasyon düzeltme listesinden görebilmekteyiz. Yıllık liste aldığımızda Aralık ayında alınan demirbaşın katsayısının bir olduğunu ve bu nedenle listeye gelmediğini anlayabilmekteyiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımızda iki bin yirmi dört enflasyon düzeltmesi uygulamalarıyla alakalı olmak üzere eğitim videoları bulunmaktadır. Onları oynatma listelerimizden izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız gelecek videolar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dileriz.